Uzman T V.
Fani Madida da Beşiktaş'ı tribünlerinin özel beste yaptığı çok sempatik bir futbolcuydu. Güney Afrika'dan geldi. Sanıyorum doksan iki doksan dört yılları arasında görev yaptı. Oynamadığı mevki yoktu. Son derece pozitif bir karakterdi, sempatik bir karakterdi. Ben hiç, hiç unutmam, Beşiktaş her gol attığında Madida nerede olursa olsun gidip topu ağdan alırdı, santraya götürürdü. <laughs> Öyle bir özelliği vardı. Onun için böyle artık eski filmlerde hep böyle Beşiktaş gol atıyor, Madida gidiyor topu ağlardan alıp e, geriye getiriyor. Fani Madida Gordon Mill'le çalıştı. Sanıyorum zaten Gordon Mill getirmişti. Ama doksan iki yılında geldiğine göre şampiyon olan takıma gelmişti. Ondan sonra Beşiktaş yani son dakikada kaybettiği, son maçta kaybettiği <laughs> bir şampiyonluk var. O dönemde görev yaptı. Ama Madida dediğim gibi beste, üstüne beste yapılmış ve hala tribünlerde söylenen, o zaman bir çorap reklamı vardı. O çorap reklamını Madida'ya uyarlamışlardı. Bir de tabii o Kadıköy'de attığı gol için yapılmış bir beste vardı. Hala Beşiktaşlar onu unutmaz.